Evet arkadaşlar, hobidaşlar, yine hemen fırsatını bulduk. Şöyle bir akan derede, çayda kısa bir kasna avı yapacağız. Kullanacağımız Favori Mepps 2 numaralı Fransız Mepps. Bunu bu havada, böyle puslu havada çok seviyorlar. Bakalım bugün de güzel bir balık alabileceğiz mi? Geçen gün buradan 1,5 kilo civarında büyük bir trofe kasna yakaladık. Bakalım arkadaşlar hala burada mı? Haydi bismillah. Evet, vurdu. Eğer görebiliyorsanız vurdu. Ama almadı. Zaten kasna turna gibi tamamen yemi yutan bir balık değil sanırım. Yani ben öyle tahmin ediyorum. O yüzden çok fazla vuruş yapıyor ama yakalama oranı daha az. Evet, yakınlarda da var. Takip ediyorlar. Ama henüz almadı. Evet, bir vuruş daha aldık ama yakalayamadık. Bakalım. Böyle havada, hafiften çileyen yağmurda kasna vuruyor mu? Haydi tekrar bismillah. Çok güzel bir yere gitti. Aa evet, takip etti. Yine vuruş yaptı ama almadı. Bu arada video uzamaya başladı. İnşallah bir artık yakalayış yaparım. Çok fazla uzamasını istemiyorum videonun. Artık size bir yakalama videosu göstermek istiyorum. Bir de şuraya atayım diyorum. Taktırmazsam eğer. Belki otların yanında daha güzel vardır. Daha iyileri vardır.
Bu esinti yağmurun artacağı anlamına gelebilir. Ah, yine vurdu almadı. Yine vurdu almadı. İşte aldık. İşte aldık. <laughs> Evet arkadaşlar, canlı canlı kasna. Vay vay. Demek ki sen böyle bir şeysin ha. Vay kerata vay. Gördüğünüz gibi 2 numaralı Meps'e geldi. Hiç elim batırmak istemiyorum. Sakin ol. Evet, elimi değil üstüm batırdı. Evet. İşte kasnamız. Haydi suya iade. Yağmur artmadan birkaç atış daha yapalım. İnşallah birkaç balık daha yakalayalım. Seyir zevki fazla olsun. Oo. Yağmur hızlandı. Yağmur hızlandı. Bunu attıktan sonra biraz mola verelim. İşte hastalık, merak böyle bir şey. Yağmur başladı. Ara veririm diyordum ama veremiyorum. <laughs> Veremiyorum. Veremiyorum. Atmaya devam ediyorum. Aa, vurdu. Almadı. Vurdu, almadı. Vurdu, bir daha almadı. Bir daha vurdu. Takip ediyor. Maalesef olmadı. Haydi bir kez daha. Şöyle otun yanına atayım paralel. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alırsın. Alırsın. İşte bu. <laughs> Ah, düştü. <laughs> Vay vay, çok zevkli ya. Şimdi gel de balığı bırak yani.
Geldi balığı bırak. Geçen gün çok güzel bir mepsim takıldı buraya. Yine Fransız Mepps. Eve gittim, kasık çizmesini aldım. Geldim. İçeriye girdim, kurtardım. Ne yapayım? Çok güzel bir Mepps'ti. Kıyamadım. O yüzden tekrar takılmasına korkuyorum. Takılır diye korkuyorum. Evet. Ara vermem lazım. Bu kez gerçekten ara vermem lazım. <laughs> Hemen bir 10 dakika bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika ara verdik. Hava çok daha güzel oldu. Yağmur dindi. Esinti azaldı. Daha iyi vuruşlar alırım diye umuyorum. Haydi tekrar bismillah. Ah işte bu, işte bu. Sanırım aksiyonu görüyorsunuz değil mi? Yani Kasna'da en az alabalık kadar, turna kadar aksiyonlu bir balık. Evet. İkinci balığımızı aldık. Hemen canı yanmadan iade edelim. Cup suya. Şuradaki hare hareleri görüyor musunuz? Onların tamamı balık sürüsü diye tahmin ediyorum. Oraya atmaya çalışıyorum.
Aha işte bir tane daha. Evet. Vay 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 vay. Vay vay vay. Bir anda 3 tane oldu. Üçüncüyü. Allah'tan ağzı çok fazla yırtılmıyor. Hemen çıkaracağız. Evine göndereceğiz. Esinti artmaya başladı. Geçen gün yakalamış olduğum büyük balığı tam şu otun kıyısında yakaladım. Hatta videonun şöyle sağ veya sol tarafına kısa bir videosunu, resmini ekleyebilirim. Çünkü o gün çekim şansım pek fazla olmamıştı. Bakarsınız canlı canlı bir büyük balık daha geliverir. Neden olmasın? Sanki biraz vuruşu kesti gibi geldi. Havadan mı, saatten mi? Oo, çok güzel bir yere gitti. Belki burada yapışır. İşte bu. Ah be. Sanırım vurduğunu gördünüz. Dediğim oldu, yapıştı ama maalesef almadı. Ve yine yağmur başladı. Bereket başladı. Çok güzel bir yere gitti. Araya gitti. Tam istediğim yere gitti. Takılmazsa bir vuruş yapabilir. Olmadı. Evet arkadaşlar. Bu avda kullandığım maps'ler bunlar. Kaşıklar bunlar. Bu orijinal Fransız Mepps 2 numara. Gümüş üzerine kırmızı benek. Bu ise Decathlon'dan aldığım 1 numaralı turuncu üzerine siyah benek Mepps kaşığımız, döner kaşığımız. Bu ise 3 numaralı Fransız Mepps'imiz. Siyah üzerine turuncu benekli. Ve benim bu avladığım bölgede kasna avı ile ilgili en iyi verimi ben bununla aldım. Bunları da vuruş yaptı. Balık aldım ama en büyük balıkları, en iyi balıkları ve en iyi vuruşları bu sahteyle aldım. O yüzden de genelde bunu kullanıyorum. Sizin de bunları tercih etmenizi öneririm.
Evet. Arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Bir anda hava açtı. Yağmur dindi. Aslında su daha güzel oldu ama bugün yeterince zevkimizi aldık. Çok güzel kasnalar yakaladık. Şu an görmüş olduğunuz gümüş üzerine kırmızı benekli Mepps, 2 numaralı Mepps çok güzel işler yaptı. İnşallah bir sonraki avlarda görüşmek üzere. Herkese rastgele.